Nasıl gidiyor bakalım? İyice alıştın mı şirkete?
Alıştım baba, alıştım. Bir iki seneye kalmaz başa geçerim artık.
<laughs> Geçer tabii benim kızım.
Şirket artık üçünüzün. Aranızda anlaşacaksınız.
E, iyi olan kazansın o zaman babacığım. <laughs> Ya yok, şaka bir yana. Gerçekten çalışmak bana çok iyi geldi. Yani çalışmasaydım bu son zamanları nasıl atlatırdım bilmiyorum.
Bana bak. O adam arayıp seni rahatsız etmiyor değil mi?
Yok anne, hiç aramadım.
Şükran Hanım, rahatsız etmeyecek dedim ya, artık sormanıza gerek yok. Uzatmayın bu konuyu.
Ya baba, gerçekten sen nasıl hallettin onu? Yani nasıl bu kadar çabuk pes ettiler?
Bir şekilde hallettik işte. Sorma. Sen kafanı bunlarla yorma.
Tahir Bey, ben de merak ediyorum. Bunca zamandır başımıza açmadıkları musibet kalmadı evlilik evlilik diye. Nasıl hallettiniz?
Ya evet baba. Ya anlat hadi, merak ediyoruz.
İsmail Bey'i tehdit ettim.
Nasıl yani?
Neyle tehdit ettin?
Bana bakın, ben söyleyeceğimi söyledim. Daha fazla uzatmayın artık, tamam.
Aa, aşk olsun Tahir Bey. Karına kızına da mı güvenmiyorsun?
Ya <clears throat> uzun zaman önce bir dedikodu çıkmıştı. Hatırlar mısın? Zafer'le alakalı. Ben sadece onun doğru olup olmadığını öğrendim. O kadar.
Ne dedikodusu?
Tamam, uzatmayın artık. Aa.
Bu İsmail'le Gülay'ın evlat edinme meselesi mi?
Nasıl yani? Zafer evlatlık mıymış?
Tamam, konu bitti. Bitti, uzatmayın. Bak dışarıda sakın dillendirmeyin, tamam, konu çok hassas. Anladınız mı? Ben de zaten zorda kalmasam kullanmazdım.
Evet sana. Aman diyeyim kimse duymasın.
Ee Şükran? Diyorum ki akşam Sibel'le damadı yemeğe alalım. Ne dersin?
İyi olur. Çok iyi düşünmüşsünüz.
Bir de şöyle bir araya gelemedik ailece. Ha? Senem sen de gel. Tamam mı? Sakın bir yerlere kaybolma.
Tamam baba.
Ben kahvaltıdan sonra Sibel'i ararım. Paşam, hadi hiçbir şey yememişsin.
Ee Erhan, şirkette nasıl gidiyor işler? Alışabildin mi?
Gayet iyi gidiyor Tahir Bey. Sıkıntı yok, sorun yok, her şey yolunda.
Tahir Bey'in evladım ya. Artık bir aileyiz. Baba daha münasip olmaz mı?
Hı hı. Erhan'ın bir tane babası var. O da Burhan babası.
Ablacığım sen e, şirkette reklam stratejileri dosyasına bakabildin mi? Konuşamadık hiç.
Yok, gönderdiler ama bakmadım. Yarın ilgileneceğim.
Aa, iş mi konuşacağız şimdi yemekte? Şirkette bütün gün konuşuyorsunuz. Daha güzel şeylerden bahsedelim. Mesela biz torunumuzu ne zaman kucağımıza alacağız?
Yani biliyorum sizin de kendinize göre muhakkak planınız, programınız var ama bizim de yaşımız ilerledi. Yani Sibel'in bebeğini kucağımıza alsak, öpsek, koklasak iyi olmaz mı Tahir Bey?
Çok güzel olur ya. Çocuk bir ailenin neşesidir.
Hem de nasıl?
Ya bak şimdi aile falan deyince şöyle diyorum. Yarın sabah ailece bir kahvaltıya gitsek, yelken kulübüne bir yer ayırsak ha? Ne dersiniz, iyi olmaz mı?
Harika olur.
Yarın için benim müsaitliğim yok, kusura bakmayın o yüzden. Başka zaman katılabilirim.
Erhan yarın Elif'in ailesiyle Burhan babalarını tatile götürecek. İki üç gün yok.
Sen hala görüşüyor musun onlarla?
Evet Tahir Bey, kısa bir süreliğine, yani Burhan babanın sağlığı için.
Burhan Bey bizim için de çok değerli gerçekten. Ama oğlum senin kızıyla olan eski ilişkin, şimdi Tuncay'la olan ilişkileri biraz...
Evet evet her şey çok karışık anne, haklısın.
Benim açımdan karışık bir şey yok aslında pek. Yani Burhan babanın sağlığı için onların yanındayım. Bir düzelsin, bir ayağa kalksın, bir toparlasın. Sonra işim bitecek zaten o tarafla. Endişe etmenizi gerektirecek bir durum yok yani.
Bana kalırsa böyle bir şeyin hiçbir gerekçesi olamaz.
Ben diyorum ki, bence hiç böyle şeyler konuşmayalım. Erhan abi benim canım eniştemi bu gergin Koraslan yemeklerine misafir etmeyelim.
Nesi varmış ailemizin, yemeklerimizin? Aklı başında herkes Koraslan ailesine dahil olmanın ne kadar şanslı bir şey olduğunu bilir.
Tahir Bey, bence fazla uzatmayalım. Erhan bizim ne demek istediğimizi anladı. Ve eminim ona göre düşünecektir de.
Anladım efendim. Üzerinde de düşüneceğimden emin olabilirsiniz.
Hı, belki bir kıyaslama yaparsın Elif'in ailesiyle. Hı?
Nasıl yani?
Erhan, biz yemekten sonra seninle benim çalışma odasına geçelim mi? Şöyle erkek erkeğe baş başa konuşuruz.
Tabii. Erkek erkeğe. Nasihat dinleyeceğim anlaşılan biraz.
Ya ya nasihat değil. Sohbet. Fikirlerimi dinlemek istersen tabii.
Estağfurullah Tahir Bey. Her zaman.
Tamam ya damat, gerilme o kadar. Öyle nasihat falan çekecek değilim. Hayat tecrübemi paylaşacağım sadece. <laughs> Bak, bir insanın babasıyla vakit geçirmesi çok önemlidir. Çocuğun babasına güvenmesi, değil mi? Sevildiğini hissetmesi. Bir baba dağ gibi olacak. Dağ gibi olacak ki çocuk ona böyle sırtını yasladığı zaman devrilmeyeceğini bilmeli. Benim çocuklarım biliyor. Ama sen,
Ben?
sen bilmiyorsun.
Senin babanla ilişkin malum.
Tahir Bey, bunları daha önce konuşmuştuk. Tekrar konuşmaya gerek var mı? Yoksa konuşalım mı?
İşte bazı dersler bir kere de öğrenilmiyor. Arada bir tekrarlamakta fayda var. Bak, ben her zaman çocuklarımın iyiliği için çalıştım. Tamam, yöntemlerimin doğruluğu tartışılır belki ama her zaman onların iyiliği için çalıştım, çabaladım ve hatalarımdan ders almayı da bildim. Bak gördün mü? Biraz baskı yapınca kırıldı. E bu böyledir. İnsanlarda da böyledir.
Bunları bana niye anlatıyorsunuz Tahir?
Ya damadımla iki kelime laf edemeyecek miyim? Artık ben senin baban sayılırım. Bak oğlum, seninle başlarda yıldızımız pek barışmadı ama sonra sen mertliğinle, zekanla gözüme girmeyi başardın. Hı? Ama sanma ki istediğim zaman seni ezip geçmem. Bak sana iki şey söyleyeceğim. Birincisi, sen artık Koraslanların damadısın. Hayatını ona göre yaşamayı öğreneceksin. Koraslan soyadını temsil ediyorsun. İkincisi, Sibel'le evli olsan da, Koraslan soyadını temsil etsen de asla gerçek bir Koraslan olmayacaksın.
Tahir Bey, hiç öyle bir derdim yok ya benim. Yani ben Sibel'le zengin olduğu için ya da benim hayatımı kolaylaştıracağı için falan evlenmedim. Ben Sibel'le aşık olduğum için evlendim. Bilin.
Yani ölene kadar Bursa'nın Gecekondu mahallesinden çıkmış, babası tarafından terk edilen Erhan olmakta hiçbir sakınca yok, öyle mi?
Yok. Yok. Ben soyadımı da seviyorum. Hiçbir sıkıntı yok hem de.
Bak bunu duyduğuma çok sevindim. Yoksa öyle sırtını Sibel'e, bizim ailemize dayayıp öyle kafana göre yaşamana asla izin vermem.
Tahir Bey, içeri geçelim mi? Saat geç oldu malum. Karı koca biz erken kaçmak isteriz belki. Geç oldu.
Ne oldu damat? Nasihat dinlemekten sıkıldın mı yoksa? Hı?
Yok estağfurullah. Siz bu konuşmayı benimle gücünüzü göstermek için yapmadınız mı? Zaten. Anladım.
Nasıl istersen. Buyur.
Seninle bir anlaşma yapmıştık Tahir. Ama sen sözünden döndün. Huzurumu kaçırdın, oğlumla aramı bozdun. E bunun bir bedeli olacak tabii. Haberin olsun.
İsmail, defol git evimden, beni tehdit etme. Seninle bir işim kalmadı benim.
Kalmadı mı? Biz hala dünürüz, unuttun mu?
İlk celsede bitecek o iş. Yoksa...
Yoksa ne? Sırrımı ifşa mı edersin?
Aynen öyle. Git oğlunla konuş, bitirsin bu işi.
Zafer'in her şeyden haberi var Tahir.
Nasıl yani?
Ben söyledim. Her şeyi itiraf ettim. Böylelikle senin de bize karşı elinde hiçbir koz kalmadı. İstediğini istediğin yerde git anlat.
İsmail, bak oğluna kendin söylemişsin. Boş boşuna bana hırslanma. Ailemi rahat bırak.
Sen bu sırrın peşine düşmeseydin her şey yolunda gidecekti. Şimdi Zafer'le Senem'in boşanması için herhangi bir gerekçe kalmadı. Söyle kızına evine dönsün.
Kızımı asla göndermem.
İyi. Öyleyse bundan sonra olacaklardan ben sorumlu değilim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.